Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, Arçelik temettü tahmini ve ödeme tarihiyle ilgili bir haber var. Bunu sizlere sunmaya çalıştım, çalışacağım. İlk önce hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Ee, Pazar günü bildiğiniz gibi daha çok genel konularda haberler sunmaya çalışıyorum sizlere. Ve bu habere de başlamadan önce şunu belirtelim ki arkadaşlar, buradaki bilgiler bir yatırım tavsiyesi değildir. Dün de örneğin e, Türk Telekom'la ilgili bir haber yapmıştım. Bu haberin altında bu batık şirketler, şunlar bunlar pazarlamayın hisseleri diye yorum yazanlar var. Ee, arkadaşlar ben eğer pazarlıyorsam burada Borsa İstanbul'u pazarlıyorum. Hayır, zaten hisselerin başlarına, e, başlıkları, isimlerini de yazmadığım için yorumlara okuduğumda hangi hisse olduğunu bile hatırlayamıyorum bazen. Çünkü günde on on beş yirmi tane bile video yayınladığım oluyor. Yani amatörce burada haber bir şeyler sunmaya çalışıyoruz. Ee, şimdi çıkıp da bunu söylemeyin. Ya ilk defa izlemiş olabilir belki insan videosunu, o yüzden söylüyor olabilir ama kanalımızda yani bu kadar da basit olmayalım yani. Çünkü niye pazarlıyorsak biz Borsa İstanbul'u pazarlıyoruz, başka bir şey değil. Evet. Arçelik temettü ödemesi için yatırımcılar gözünü genel kurul toplantısına çevirdi. Dayanıklı tüketim sektöründe faaliyet gösteren Arçelik, son beş yılda üç kez temettü ödemesi yaparak ortalama karının yüzde ellisini ortaklarıyla paylaştı. Dördüncü çeyrek bilançosunun açıklanmasıyla birlikte Arçelik temettü tahminleri de belli oldu. Arçelik dördüncü çeyrek bilanço verileri, evet, oldukça iyi geldi arkadaşlar, biliyorsunuz bu rakamlar. Şirket iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyreğinde piyasa beklentisinin üzerinde kalarak iki nokta altmış altı milyar lira net dönem karı elde etti. Buna göre Arçelik'in karı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz doksan sekiz artış gösterdi. Böylece şirketin iki bin yirmi iki yılı toplam net karı iki bin yirmi bir yılı ile kıyaslandığında yüzde kırk beş artışla dört milyar yedi yüz yirmi üç milyon T L olarak gerçekleşti. Arçelik'in temettü geçmişi nasılmış? Buna bakalım. Koç Holding iştiraki olan sektörün öncü şirketi Arçelik hissesi iki bin yirmi iki yılının kar-, yılında karının yüzde kırk dokuzunu yatırımcılarla paylaştı. Şirket yirmi sekiz Mart iki bin yirmi ikide üç nokta kırk altı verim ile pay başına bir lira doksan dokuz kuruş temettü ödedi. Son beş temettü ödemesi incelediğimizde en yüksek verim iki bin yirmi bir yılına ula-, yılında ulaştı. Şirket beş nokta kırk üç verim ile, verim ile pay başına bir nokta seksen sekiz T L temettü dağıttı. En düşük temettü verimi ise iki bin on altı yılında gerçekleşti. Şirket yüzde bir nokta yetmiş bir verim ile pay başına sıfır nokta otuz iki T L temettü dağıttı. Evet, gelelim iki bin yirmi iki yılı temettüsü olarak iki bin yirmi üçte alınabilecek olan temettü tahminlerine. Arçelik dört çey-, dördüncü çeyrek finansal verilerine göre iki bin yirmi iki yılında dört nokta yedi milyar T L kar elde etti. Son beş yılda üç kez temettü ödemesi yaparak ortalama karının yüzde elli ortaklarıyla paylaştı.
Şirket iki bin yirmi üç yılında da aynı oranda temettü ödemesi gerçekleştirmesi halinde pay başına net üç nokta on beş T L temettü dağıtabilir. Son fiyatına göre temettü verimi ise yüzde iki nokta yetmiş beş. Yani bunlar arkadaşlar önceki yıllara göre alınarak en alınan bir rakam üç nokta on beş. Arçelik'in şu anki fiyatına göre de, e, yani oldukça iyi bir temettü oranı olarak gözüküyor. Arçelik ne zaman temettü verecek? Hissenin son durumuna bakacağız birazdan arkadaşlar. Arçelik hissesi geçtiğimiz sene temettü ödemesi Mart ayında gerçekleştirdi. Şirketin temettü geçmişini incelediğimizde kar dağıtımlarını genellikle Mart ve Nisan aylarında yapıyor. iki bin yirmi üç yılı içinde bu iki tarih öngörülüyor. Arçelik Genel Kurul toplantısının ardından bu sene temettü dağıtıp dağıtmayacağını ve hangi oranda ödeme gerçekleştireceğini yatırımcılarına duyuracak. Tabi burada dağıtmayabilir de çünkü Avrupa'da biliyorsunuz çok büyük büyümeye gitti Arçelik. Whirlpool firmasını satın aldı yüzde yetmiş beş olarak artık Arçelik olarak büyüyecekler Avrupa'da. Ve bu da biraz tabii ki belki yani belli olmaz, temettü de dağıtmayabilir. Evet. Arçelik, Arçelik kar dağıtım politikası. Şirket Türk Ticaret Kanunu hükümleri, sermaye piyasası düzenlemeleri, vergi düzenlemeleri ve diğer ilgili düzenlemeler çerçevesinde kar dağıtımı yapmaktadır. Kar dağıtımında kurumsal yönetim ilkelerine uygun olarak pay sahipleri ve şirket menfaatleri arasında dengeli ve tutarlı bir politika izlenmektedir. İlke olarak ilgili düzenlemeler ve finansal imkanlar el verdiği sürece piyasa beklentileri, uzun vadeli şirket stratejisi, yatırım ve finansman politikaları, karlılık ve nakit durumu dikkate alınarak yasal kayıtlarında mevcut kaynaklardan karşılanabildiği sürece sermaye piyasası düzenlemeler çerçevesinde hesaplanan dağıtılabilir dönem karının asgari yüzde ellisi nakit veya bedelsiz hisse şeklinde dağıtılır. Genel kurul veya yetki verilmesi halinde yönetim kurulu sermaye piyasası düzenlemelerine uygun olarak kar payının taksitli dağıtımına karar verebilir. Evet dostlar, bu sayfa kanalda yer alan haberler ve haberlerin içerdiği şirketler hakkındaki bilgiler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kullanılan hisse işlem görselleri, hisse adı, fiyatı ve grafikleri de dahil temsildir, yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi araştırmalarınızı kendiniz sağlam bir şekilde yapınız. Evet, üç nokta on beşti değil mi arkadaşlar şu anda? Tahmin edilen yüzde iki nokta yetmiş beş gibi düşük bir verim. Yani iki nokta yetmiş beşe göre üç lira on beş kuruşluk bir temettü dağıtıla, dağıtabileceği öngörülüyor Arçelik'in. Ee, yani bu rakamların gerçekleşme olasılığı eğer dağıtacaksa mümkün, çünkü kar oldukça iyi artmış. Daha da fazla da olabilir bu. Çünkü e, verime göre verdikleri için kar oranlarını ona göre daha fazla da olabilir. Şimdi şey yapalım, Arçelik'in bir son durumuna bakalım bakalım hisse Son zamanlarda nasıl bir performans göstermiş? Evet, yüz on üç lira altmış kuruştan kapatmış Arçelik son gün. bir nokta yetmiş üç negatiflik söz konusu. iki lira değer kaybetmiş. Baktığınız zaman piyasa değeri yetmiş altı nokta yetmiş altı milyar, F K oranı on altı nokta on iki, temettü oranı bir nokta doksan beş diyor burada. Evet. elli iki haftanın en yüksek değeri yüz otuz nokta altmış ve şu anda yüz on üç nokta altmışta Arçelik arkadaşlar. Buradaki olayları incelemek lazım. Temettü geliri hedefleniyorsa eğer şirketlerden. Son beş günlük durumuna baktığımızda yüzde dört nokta doksan dörtlük bir kayıp söz konusu. Ee, son bir aylık durumuna baktığımızda ise yüzde bir nokta doksanlık bir kayıp söz konusu. Son altı ayına baktığımızda yüzde yetmiş beşlik bir kazanç var. Bize asıl ilgilendiren yüzde yüz yirmi nokta seksen gelir kazandırmış bir yılda. Borsa İstanbul'dan daha düşük bir e, gelir söz konusu Arçelik'ten. Temettü şirketlerinde bu yaşanıyor maalesef. Evet, önemli olan son beş gündeki temettü yaklaştıkça bilançolardan sonra bile yüzde dört nokta doksan dört gibi, yani bu kardan sonra düşmesi garip. Evet, son günde de bir nokta yetmiş üç düşmüş. Evet dostlar, siz temettü geliri elde etmek istiyorsanız bu şirketleri iyi araştırmanız gerekiyor. yüz on üç lira altmış kuruşa karşılık verilebilecek olan üç lira yirmi kuruş gibi miktarlar sizin için nasıldır? Bunları iyi karşılaştırmanız gerekiyor. Ee, mesela diğer şirket, temettü veren şirketlere or-, göre oranı nasıldır? Onlara bakarak kararınızı veriniz. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almanız, almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.